Oh, ne kadar da güzel bir gün ya. Dışarıda yağmur yağıyor. Karnım çok acıktı. En iyisi bir şeyler alayım. Ama burada da market yok ki ya. Tüh, unuttum. Aa, o beyaz şey ne ya? Hemen gideceğim. Beyaz bir yer var. Koşalım, koşalım, koşalım. Bayağı da acıkmışım. Bir dakika. Burada bir açılmış. Yuppi. Çok sevindim. Oh. Ne oldu ya? Ya bu nasıl bir bilim ya? İnsanlar buradan zıplayarak mı gidecek? Herhalde daha yeni yapılmış. Neyse şöyle sandıklara bakayım. O kek. Alalım. Buradan bir tane. Yok, kova lazım değil. Burada boşmuş. Oh. Aa, büyülü altın elma da alayım. Benim zaten elmas kılıcım var. Birazcık ekmek alayım. Burada kasiyer niye yok? Neyse, ben sonra borcumu öderim. Neyse kaçalım biz. Her an gelebilirler. Şöyle kaç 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 kaç. Çok acıktım. Hemen yiyeyim. Hemen şöyle. Oh. Oh, çok güzel. Çok güzeldi. Hayır, asla. Kurtuldum. Oh. Oh. Hayır. Ben nereye gideceğim ya? Elmas fabrikama gideceğim. Buradan gidilmiyor. Garajım da burada. Neyse şöyle gideyim elmas şeyine. Şöyle. Oh. Elmas fabrikan güzel. Yerinde. Şöyle bir ekmek de yerim yani. Ama çok açım. Veya değilim, evet. Aç değilim.
Bir uyuyayım bari. Oh, sabah olmuş. Hala yağmur yağıyor mu ya? Heh, durmuş. Şuradan bir manzarayı seyredeyim ya. Şöyle oturayım. Az kalsın camı kıracaktım ya. Neyse kalkayım da şöyle. Yok. Camı kırarak mı şey yapsam yoksa atlasam mı? Neyse. Ben zenginim. Ama yine aşağıdan inmek daha mantıklı. Neyse şöyle gideyim de. Bu arada ben üst kata çıkamıyorum ya. Kahretsin. Ya ben üst kata merdiven yaptırmayı unutmuşum be. Hadi. Of. Hadi be. Neyse. Birazcık çılgın olacak ama artık böyle yapmak zorundayım. Neyse şöyle gideyim de şöyle.
Tamam.
Ah.
Böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Böyle.
Ben hepsi burada
Ah. Of ya.
fiyatını. Bu arada ben
Ay. Pastayı koydum.
bu çok zor değil ama size göstereceğim.
Evet. Neyse şöyle gideyim. Böyle. Bunlar da yerinde.
Bir de böyle ben böyle yapıyorum çünkü neden yapayım?
Evet.
Bu sizin yapmanız gereken, bu da masayı delmeli olan.
Aa, bir dakika. Hayır.